Ladies and gentlemen, herkese Texas Dallas'tan selamlar. Neredeyiz? Ikea'dayız. Ya da Amerikalıların dediği gibi IKEA. Ayakkabı yağmur al şeyi suyu koyacak mı nedir artık 5 dolar. Ucuz saat 3 dolar. Tahta kaşık 2 dolar. Gereksiz mumlar 3 dolar. Artı KDV tabi bunlara. Kırmızı koltuk 400 dolar. Vazo 15 dolar. Uzun kitaplık 300. Besto ünite 710 dolar. Bu masa 320 dolar. Lisabo. Sehpa 120 dolar. Bir de böylesi var. Bilmiyorum kaç para kadar yazıyor. Yatak oluyor 1500. Bir benzeri 2000'di. Bu da tek kişili. Buna da yani 549'dan 409'a düştü demiş. Normalde yapmıyorum ama fiyat karşılaştırması için bugün sadece bunları fiyat çekiyorum. Evet. 50 dolar orta sehpa. Cam sehpa 120. Yuvarlak cam sehpa 80. 149 ahşap metal karışık. Bu hoşmuş, 350 yazmış buna. Şu zımbırtıya da 150 yazmış. Yani sofa gibi, buna da 250'den 200'e düştü demiş. Billy kitaplık 70 dolar. Gene türevleri var. 70 dolar. İncesi 39 dolar. 30 dolara bir şeyini satıyor Billy'nin ama neyi anlamadım. 99 dolar diyor bu da diyor. Base model diyor. Regular price ama 300 diyor. Yani 3 kağıt var diyor. Dörtlü kitaplıklar 70 dolar. Bu şeylerde 23 dolar, 24 dolar, 25 dolar, 12 dolar bu şekilde gidiyor. Kartonlar 5 dolar. Şu bez gibi olan kartonlar, bez kaplamalı olanlar da 5 dolar. Bunları alt üstü 5'er dolar yazmış. Şu dolaba da 179 dolar artı KDV yazmış. Çatal kaşık 4'erli 21 dolar. Toplam 20 parça var. 4 kere 5 20. Cam kavanoz 4 lira. Dolap kapakları 100 dolardan başlıyor. 150 dolar civarında ve 200 dolara en fazla görüyorum. 155 dolar, 108 dolar, 168 dolar, 84 dolar. Fiyat fiyat gidiyor. Üçlü saklama kabı 5 dolar. Masa 500 lira. Sandalyeler 100'er dolar. Masa 550. Sandalyeler 65-70. Tahtalar şöyle 55, 55. Şuna 30 dolar diyor. 30'a düştü bu diyor. Buna Lisabo 80 diyor. 65 diyor. Şu da güzelmiş. 125. Zaten biraz güzelse hemen. Bak bu 90'a gelmiş. Üstteki. Bakın bu şekilde. Bu masaya 800 demiş. Sandalyelerde 225 dolar demiş. 85 dolar demiş. Gene bunlara da 85 demiş klasik. Bu şekilde. Bu masaya 400 demiş. Bu masaya 75 demiş. Minnacık, hafif. Buna da 199 demiş. Bu arada Amerika'nın kültüründe şey yok.